Bu nail art'ı yapmak çok kolay. Şuna bakın. Hem yapımı çok kolay hem de tek ihtiyacınız olan şey istediğiniz renklerde ojeler. Bu tarz daha fazla nail art videosu için beni takip edebilirsiniz. O zaman hemen başlayalım. Bu oje değişiminde tırnak silme yapmayacağız çünkü o bize birazcık zaman kaybettiriyor bence. O yüzden silip geldim. Lütfen tırnakların çok sarı demeyin çünkü çok diyorsunuz. Biliyorum, ben bu tırnaklarla yaşıyorum. Sarı olmasının nedeni çok pigmentli ojeler kullanmam. Yani çok fazla renkli oje kullanmam. Bunu da açıkladıktan sonra başlayabiliriz. Asetonla sildim ellerimi. Ufak bir nemlendirme yapacağım. Nemlendirme aşamasında çok yağlı krem kullanmıyorum. Losyon kıvamında krem kullanıyorum. Daha hızlı emilmesi için tırnak yüzeyini bir nemlendiriyorum. Önüme şöyle bir kutu aldım. Bunun üzerinde yaparsam hem siz de görebilirsiniz diye. Bakın, ters çevrilmiş bir kutu. İnovatif. Şimdi elimizi bu kadar iyi nemlendirdik. Tırnak yüzeyini ojenin daha iyi tutunabilmesi için ne yapıyoruz? Sadece tırnak yüzeyini asetonla temizliyoruz. Renkli kısımlar için bu 4 ojeyi seçtim. Eğer kodunu merak ettiğiniz olursa aşağı yazabilirsiniz. Baz oje olarak da Beaulis'in 510 numaralı ojesini seçtim. Şimdi bundan bir kat süreceğim. Bakalım kapatıcılığına göre bir kat mı süreceğiz, iki kat mı süreceğiz? Süreç bize bunu gösterecek. Altına herhangi bir baz sürmüyorum. Genelde çok renkli ojelerin altına ben baz kullanıyorum. Tek kat yeterli olacak. Yalnız tek başına kullanmak için de tertemiz bir ojeymiş. Şurayı ne kadar kötü yolmuşum. <gasps> Yam yam. Evet, buna da sürdük. Ne yapıyorsunuz? Çok kolay. Bunu iyice sıyırıyorsunuz. Bak şimdi. Gelişi güzel fırça izleri bırakıyorsunuz. Batırıyorum, iyice sıyırıyorum. Böyle görünecek. Şimdi bu birazcık daha renk vermek için pembe kullanalım. Bu noktada şöyle görünüyor. Biraz da mordan devam edelim. Bu benim nail art yapmak istediğimde ama çok da uğraşmak istemediğimde genelde kullandığım yöntem. Şu an böyle görünüyor.
Bugünün kalanı için zamanlanmış bir etkinlik yok.
Tamam. Peki. Şimdi turuncu ekleyelim. Hiç koyu renk kullanmadığım için ama biraz eksik gibi. Koyu renk de mi eklesek? Sanki bir koyu renk istiyor gibi ya. Bunlar çok açık oldu. Koyu renk getiriyorum. Bunların yakışacağını düşündüm. Şimdi bundan da koyalım. Mavi en altta kaldığı için üstüne biraz ekleyeceğim. Tam bir boyama kitabı gibi oldu. Şimdi bu elime de yapıp geliyorum. Şuna bakın. Bitirdim. Üzerine böyle parıl parıl parlaması için de bir kat top coat sürdüm. Bu nail art'ı daha sonrasında denemek için kaydetmeyi unutmayın.